Merhaba. Beni ilk kez görüyorsanız ben Gülce. Parfümleri çok seviyorum. Parfümörüm. Parfümler hakkında içerikler paylaşıyorum YouTube'da. Şimdi izleyeceğiniz videoyu aslında bir önceki bölümüm için çekmiştim. Ama o bölüm çok uzayacağı ve konu çok dağılacağı için iki ayrı video olarak paylaşmak istedim. O yüzden videonun laps diye ortasından giriyorum. Şaşırmayın. Sebebi bu. Hadi iyi seyirler. Görüşürüz. Biraz da alışveriş. Paris parfüm konusunda inanılmaz. Yani o kadar çok gezilecek müze, efendime söyleyeyim, parfümcü, dükkan, marka var ki benim vaktim olmadığı için e, Nose Paris diye mükemmel bir niş parfümcü <laughs> var. Harika bir dükkan. Oraya gittim. Dükkanda mı? Burası daha önce görmediğim tarzda bir yerdi. Çok etkilendim. Hatta şey olur ya bazen, ya abi açacaksın şöyle bir yer oldum. Açıkçası oldum. Evet. Güzel bir sistemleri var. Giriyorsunuz, böyle kafe gibi sizi ağırladıkları bir alan var isterseniz. Orada içeceklerinizi ikram edebiliyorlar. Diyelim ki aklınızda bir parfüm yok ya da belli bir okazyon için parfüm arıyorsunuz. Sizle yaptıkları görüşmeler sonucunda size uygun seçenekleri çıkarıyorlar. Mağazadaki onları koklatıyorlar. Sample alma şansınız var. O koku hakkında notlar alma şansınız var. Bilinçli ve parfümden çok iyi anlayan, parfüme çok odaklı bir tüketici kitlesi var. Bizim Türkiye'de dünya markalarına özellikle niş kategoride ve bağımsız parfümeri kategorisinde çok ulaşımımız olmuyor. Satılmıyor yani burada. Çeşitli internet sitelerinde görüp çok merak ettiğim ürünlerin gerçeğiyle bir arada baş başa kaldım. Çok güzel çalışmalar vardı. Çok güzel şeyler vardı. Biliyorsunuz benim parfüm alışverişi bu kadar yapma sebebim bu parfümleri sıkıp sıkıp gezmek veya size hava atmak değil. Kimsenin bu kadar parfüme de ihtiyacı yok. Asıl cool olan ne biliyor musunuz? İmza kokusu olan insanlar. Yani onunla bütünleşmiş, yüzyıllarca aynı kokan insanlar. Asıl cool olan bu bence. Özellikle TikTok'ta falan görüyoruz. Yani ben de bir içerik üreticisiyim ama şunu aldım, bunu aldım, bugün bunu aldım şeklinde parfüm içeriği üreten hesaplar görüyorum. Onlar onları alabildiği ve siz alamadığınız için kendinizi kötü hissetmenize hiç gerek yok. Bir insanın dediğim gibi o kadar parfüme ihtiyacı yok. Yani gitmiş ve en pahalısı hangisi, bana şundan ver, şundan ver, şundan ver demiş. Almış, toplamış, gelmiş ve size hiçbir şey katmıyor. Sadece hava atıyor. Sadece parfüm konusunda değil galiba. Bu tarz içerikler görmekten çok sıkıldım. Neyse, kamu spotumuz bitmiştir. Özetle ben işim bu olduğu için alıyorum. Vücudumda taşımak için almıyorum arkadaşlar. Ben bir parfüm seviciyim. Parfüm sürücü değil.
Böyle dekantları topladım. Genellikle beş sekiz euro arasında değişiyor bu sample'ların fiyatı. Şöyle göstereyim neler almışım. Bakalım birlikte. Porto Paris'i Megamare. Aşırı gerçekçi bir deniz kokusu ve bu gerçekçilik sizi rahatsız edebilir. Yani öyle romantize etmeyin o denizi. Etat Libre d'Orange. Dilim dönmüyor artık. The Ghost in the Shell. Sütlü, çiçekli, tatlı, değişik bir açılışı var. Biraz da keskin aynı zamanda. Willem Parfümerie'nin Mango Skin. Ee, yine TikTok, Pinterest'te falan çok gördüğüm, insanların sevdiği tatlı bir koku. Böyle blueberry, çok gerçekçi bir mango kokusu var. Tatlı ve meyveli bir koku. Yine aynı markanın Faces of Francis. Çok amberli, nasıl desem kapalı çarşı, <laughs> safran ve odunsu bir parfüm. Bu markayı çok merak ediyordum bu arada. O yüzden üç tane sample'ını aldım. Bir de Poets of Berlin. Çok takdir ettiğim bir parfüm <laughs> oldu. Bu arada parfümlerinin isimlendirilmesi de çok güzel değil mi genel olarak? Poets of Berlin de çok şekerli, yine blueberry ama bir yandan da yeşil notaları, vetiver notaları gibi yeşil notaları barındıran çok sofistike, değişik bir parfüm. Histoire de Parfum. Bu kadar havalı okuduktan sonra parfümün adını bin dokuz yüz altmış dokuz diye telaffuz edeceğim arkadaşlar. Çünkü sayıları yabancı dilde okumayı hiç sevmem. Bu parfümü Mehmet, yani kocam, gezmeye çıkarken gün içerisinde sıktı ve öldüm. Ya öldüm. Çünkü öyle bir parfüm değil bu ya. Böyle sıkıp sıkıp gezemezsin orada burada. Çok güzel bir parfüm. Böyle içerisinde gül, kahve, kakao, şeftali. Bana kalırsa Date Night parfümü ya da Dark Feminine parfümü. Galiba Angelina Jolie mi kullanıyordu bunu ya? Öyle bir şeydi galiba. Ama günlük hani böyle pazar çarşı gezerken sıcak havada kusarım, başım ağrır, o kadar da değil yani. Her şeyde her zaman. Şimdi çok yayılmalı, işte silyajı yüksek olan parfümler toplum içindeyken sadece kendimizin değil başka <laughs> insanları da ilgilendiriyor. Bir diğer parfüm Boho Boko Sea Salt Caramel. Deniz notaları, karamel, yosun, evet yosun, defne yaprağı. Değişik bir koku arkadaşlar. Yani Fragrantica yorumları berbat bu arada. <laughs> Bu arada bu parfümlerin çoğunun Fragrantica yorumlarına bakıyorum. Berbat, nasıl gömmüşler? Parfüm konusunda yorum okumak bence hiç iyi değil. Çünkü mesela bakıyorum, benim çok sevdiğim bir parfüm, severek kullandığım, gömüyorlar yorumlarda. E sen kimsin? Kimsin sen? Şöyle, tabii ki bunlar kişisel deneyimler ama parfüm o kadar kişisel bir şey ki ya tenimizde. Ah, taşıyoruz üstümüzde. Yani onunla bizim bireysel bir bağımız var ve bu herkesten bağımsız, çok kişisel bir şey. Yani benim beğendiğimi başkasının beğenmesi, başkasının aşırı beğendiğini benim beğenmem çok mümkün değil. Mesela Saint Laurent'in Libre serisi benim için berbat bir parfümken, yani çok özür dilerim berbat derken benim zevkime uymayan bir şey. Yani zevkler ve renklerin tartışılmaması gibi bir şey bu. Pek çok insan çok seviyor yıllardır ve çok satanlar arasında. O yüzden Fragrantica'da takılırken parfüm yorumlarını okuyabilirsiniz ama alışverişlerinizi ona göre kesinlikle yapmayın.
Bence. Dediğim gibi parfüm çok kişisel bir deneyim. White Smoke Perfumer Age. Gerçekten duman kokusu, yani dumansı bir koku. Özellikle ilk sıktığınızda <laughs> o duman etkisini alıyorsunuz. Odunsu, sıcak, baharatlı ve amberli bir koku karışımı diyebiliriz. Enteresan. Nasomato'nun Silver Musk'ı. Hafif bir koku. Adı üstünde miskli ve, ve pudralı bir koku. Hoş bir ten kokusu gibi, sizin kokunuz gibi duruyor. Mier Berto iki, iki numarası Spiritus and Land. Bu markanın bir, iki, üç parfümü aynı baz üzerinden, aynı akor üzerinden geliştirilmiş farklı parfümler. Bu da iki numara. Sabunsu bir tütsü kokusu gibi düşünülebilir. Yine aynı markanın Mentha by Mentha. Bence nanenin çok hafif güzel bir yorumu. Biraz naneli çay etkisi bırakıyor bende ve çok severim naneli çayı. Nose Paris alışverişim böyleydi. Hepsinin tasarımları, şişeleri gördüğünüz o kadar hoş, değişik, güzel ki. Yani şu halde almış olmak beni de üzüyor ama hayat. Un jardin sur la l'huile. Hermes'in ya da Hermes'in bu serisi bayağı güzel. Son çıkan bir parfüm var. Çok güzel. Mesela o alıp kullanmak isteyeceğim, kullanmak için alacağım bir parfüm olurdu. Bu parfüm versiyonu değil bu arada. Saç ve vücut yağı versiyonu. Bayılıyorum kokusuna. E, tabii ki yağ olması bunun parfüm olmadığı anlamına gelmiyor. Yağ formu da, yani vücut yağı olarak kullanmak için de çok ince, böyle nefes aldıran, yağ yağ böyle terletmeyen bir formu var. Benim için çok güzel <laughs> kokmasının sebebi bunda aldığım domates yaprağının kokusu. Benim için özel bir koku. Biraz böyle çocukluğumla, o domates bahçeleriyle, domates alışverişiyle alakalı bir konu, <laughs> anlayamazsınız. Direkt beni hani o hatıralara götürüyor ve çok konforlu hissetmemi sağlıyor. Çok güvende hissetmemi sağlıyor. O yüzden çok seviyorum. Kimisi için bunun kokusu mesela böcek ilacı, Raid sprey kokusu gibi de gelebilir. O yüzden ne yapıyorsunuz? Hiçbir parfümü denemeden almıyorsunuz demişken, parfüm nasıl alınmaz örneği yaşayarak göreceğiz şimdi. Yalnızım, havalimanındayım ve zaten yeterince parfümcü gezemedim ya. Fellik fellik parfüm aranıyorum Free Shop'ta. Neyse, Guerlain'ın şu serisine bakıyordum, kokluyordum. Aqua Allegoria serisine Nectar di Soleil. Ne yaptım? Parfüm nasıl alınmaz? Bir, benim aldığım gibi böyle ayaküstü koklayıp, işte insanın bazen eli ayağı bağlanıyor. Kör atış yapılacak konu değil, parfüm alışverişi ciddi bir alışveriş. Ne yaptım? Şu blotterlara ıslattım. Aa dedim, ne kadar ferah kokuyor, ne kadar güzel kokuyor. Hemen alayım bunu dedim. Çünkü bir şey bulamadım, anladınız mı? Aklımdaki parfümlerin hiçbirini bulamadım. Türkiye'deki satış fiyatından çok daha uyguna almış olsam da yani benim hiçbir işime yaramayacak bir parfüm bu. Benim kullanamayacağım bir parfüm. Şimdi parfüm nasıl alınır onu anlatayım. Parfümü Tamam, sıkıyorsunuz bunlara, kokluyorsunuz ama bu bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Eğer siz o parfümü almak istiyorsanız teninizde denemelisiniz. Buradaki kokuyla buradaki koku hiçbir zaman için aynı olmayacak. Farklı karakterleri olacak. Çünkü burada teninizin kimyası, ten uyumunuz devreye girecek bu parfümüne. Ah dostum ah. Parfümü o sırada sıktınız, beğendiniz. Aa tamam hadi kasaya gidelim alalım. Olmaz. Asla olmaz. Sakın ha ya, sakın. Beğendiniz mi? Sizin için gelecek ifade ediyor mu? Bileğinize sıktınız mı? Çıkın, gezin, hayatınıza devam edin ya da eve gidin, bilmiyorum. Yani aceleniz yok. O sırada o parfüm bir yere yetişmeyecek. Çıkıp gezip o parfümle o gün takılabilirsiniz. Ama bence daha bir iyi bir opsiyon ne biliyor musunuz? O parfümeriden şu boyda bir şey istemek. Sample size istemek. Onu almak, onunla bir süre takılmak, onu kullanmak. O sırada bakacaksınız sevdiniz mi, sevmediniz mi? Bir parfümeridesiniz, parfüm arayışındasınız. Bir sürü parfüm deneyeceksiniz değil mi? Burnunuz yoruluyor. Artık böyle kokuyu alamamaya başlıyorsunuz. Başınıza ağrılar giriyor. Her şey aynı kokmaya başlıyor falan. Buraya parfüm yapışıyor. Diğer parfümü koklarken de önceki sıktığınız parfümün kokusunu almaya çalışıyorsunuz. Allah'ım kabus. Burnu dinlendirmenin iki yöntemi var. Kahveyi boş verin. Teninizi koklayın, kendi teninizi. Parfüm sıkmadığınız yeri. Burnunuz zaten kendi alışık olduğu gerçek kokusuyla, teninizin kokusuyla bir nötrlenecek. Normale dönecek. Aa diyecek, evet güvendeyim şu an, farklı bir şey koklamama gerek yok. Alışık olduğum yerdeyim diyecek. İkincisi, dışarıya çıkacaksınız, temiz hava alacaksınız. Dükkanın içinde kalmayacaksınız. Böylelikle dinleneceksiniz. Bunlar parfüm alışverişinde kesinlikle dikkat edilmesi gereken hususlar. Parfümle duygusal bağ kurmayı öğreneceğiz. Zor ama imkansız değil. Alçık yapmıyoruz. Bakın, yoksa ne olur? Benim gibi olur. Bunu neden sevmediğimi anlatayım. Bu aslında Blotter'da benim için çok kremsi ve temiz bir kokuydu. Ama tenimde marin notaları dediğimiz o deniz notaları biraz fazla öne çıktı ve bana iyi hissettirmedi. Yani kullanacağım bir koku olmadı. Ben ettim, siz etmeyin. Artık nasıl parfüm alınacağını biliyorsunuz. Hazırız. Bilinçli parfüm alıyoruz. Arkadaşlar bu bölüm benden bu kadar. Eğer bir şekilde karşınıza çıktıysam ve hoşunuza gittiyse diğer içeriklerime göz atabilirsiniz.
Meu coração
Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin.
pulou pra boca.
Mümkünse etkileşim verin. Takip etmeyi unutmayın. Öyle.
Da primeira vez que eu te vi, menina, meu coração pulou pra boca.